Buraya aldıktan sonra burada gördüğünüz gibi mama makinesinin emzikleri var. Hayvanlar burada tekrar bakıcı annemiz tarafından tek tek emziğe alıştırılır. Aşağı yukarı bu bir hafta falan sürer. Bir hafta içerisinde hayvan normal bir şekilde kalkarak, şimdi hayvanların böyle yatması bunların tok olduğunu ifade ediyor. Karınlarını doyurmuşlar hayvanlar, emmişler. Buraya çok az miktarda bir şey koyuyoruz işte yonca ve yem. Onu da yani tatmaya başlarlar.
Ağzı alışsın diye.
Hayvan burada 15 gün veya bir hafta yoğunluğa göre kaldıktan sonra bu taraftaki bölmeye alınır.
Bir dakika, bir dakika abi gel. Şu muhabbete bak ya. Şu kardeşliğe bak. Soğuktan tabii şey yaptığı için. Onun üstüne yatmış bak. Hiç kimse de...
Yok, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı olmaz.
Hayır sıkıntı olsun diye söylemiyorum. Muhabbet diyorum yani. Böyle birbirinin üzerine böyle kaynaşmışlar. Çok hoş bir ortam var burada. Bunlar akıllı hayvanlar aynı zamanda. Muhabbetler iyi. Bu da kaç gün kalıyor demiştin?
Burada bir hafta 10 gün en fazla. Yani 15. gün doğumdan itibaren 15. günde bu tarafa alınır hayvanlar. Burada gene aynı düzenek, aynı mama makinesi var. Mama makinesinden işte yem ve bu şekilde hayvanlar görüyorsunuz yani bu tokluğunu ifade ediyor. Hayvan açılsa zaten ayakta olur, bağırır, Meler.
Bağırır.
İşte burada bir mama makinamız var.
Bir saniye dur. Burada ısı içinde senin tabii bayağı çalışmaların var.
Yani şimdi dışarıda biliyorsun gece hissedilen -7 dereceydi bugün.
Gerçi burası Konya.
İçerinin 15 derecenin altına düşmemesi lazım. Şu anda 14-15 derece zannederim. Dereceye dikkat ettim.
Anladım.
O şekilde. Burada bir mama makinamız var. Bu mama makineden çıkışlar var. Mama devamlı sirküle eder. Yani dolanır, gider, o emzikleri dolaşır, geriye makineye gelir.
Hayır. İçince bir daha gider.
Burada tabii ki 42-43 derecede makineden çıkar. 37-38 derecede döner. Tekrar ısınır, tekrar hayvana verilecek mamanın sıcaklığının önemi var.
Termosifon gibi o ya, otomatik olarak diyorsun.
Tabii otomatik olarak makine o şekilde çalışıyor. Burada şimdi 1 litre suyun içerisine 180 gram toz mama veriyoruz. Orada onun şeyleri var. Dönüş, dönüş hızı bilmem ne hepsi ayarlanır.
Evet.
Bu şekilde bir sirkülasyonla hayvanlar bir aydan sonra buradan dışarıdaki bölüme çıkar.
Bir dakika şimdi. 3 gün orada kalmıştı, ağız sütünde kalmıştı. 10 günde burada kalmıştı.
Orada kaldı.
Sonra bir ayda burada kalıyor, öyle mi?
Hayvan buraya yani bir aydan sonra buranın tabii yer durumuna göre, şimdi bizim yüzlük bir grup var şu anda doğum yapan. Bu grupla ilgili yer müsait. Belki burada duracak. Bu hayvan bu tarafa alınacak, oradakiler buraya alınacak.
Ama burada 400-500 hayvan doğurduğunda 700-800 tane yavru. Bununla burası müsait olmadığı için dışarıya alıyoruz. Önceki grup öyleydi. Biraz önce gördünüz ya tartımla ilgili. Bir aydan sonra dışarıya alırız. Dışarıda hayvan birazcık daha ortam şartlarına alışır. Yoğun bakımdan çıkmış oluyor öylece. Burada tabii biraz daha hassas, hem hijyen hem şey yönüyle biraz daha hassasız.
Doğru. Şöyle zaten bakınca hayvanların böyle nasıl olduğunu anlıyorsunuz değil mi? Fizik olarak kulakları, yatması, duruşu, yürüyüşü falan.
Anlamak zorundasın. Bak şimdi bunları biz rahatsız ettik. Hepsi ayağa kalktı. Altta ezilen var mı yok mu diyorsun ya. Hepsi şimdi kalkıp sırayla mamaya gelecekler.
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 Çünkü biz geldik.
Tabii kalktı hayvan bir şey aramak zorunda.
Aa, geldi.
Geldi, mama emmeye başladılar.
Bir meşguliyetleri var bunların yani.
Evet. Evet. Şimdi ikizlik oranımız bayağı fazla. Belki izleyenlerin gözüne hayvanların büyüklükleri şey gelebilir ama bunlar doğumda tartılırlar. Doğum ağırlıkları 3,5 kilonun üzerinde. O önemli yani izleyenler tabii 3,5 kilonun üzerinde ve hızlıca da kilo alan bir ırk, Assaf ırkı.
3,5 kilo.
Aşağı yukarı biz ayda bir muhakkak tartım yaparız. Aylık kilo alma miktarları 9-10 kilo civarında. Yani 300-350 gram canlı ağırlık kazanıyor hayvan. 3 kilonun üzerinde doğuyorlar.
Şu mama işlere bak ya.
5-6 kilo doğanlar da var tabii, tek olanlardan o şekilde gidiyor.
Mama kısmı daha mı uygun ticari anlamda?
Ticari anlamda şimdi mamanın uygunluğunun ötesinde bu hayvan süt hayvanı.
Süt.
Şimdi 2 litre süt bir kuzunun emme şansı yok. Annesiyle sağıma ayrılıp tekrar memeye bırakılması falan bayağı zor. İlk dönemde işte bayağı sıkıntı çektik diyoruz ya. Şimdi hayvan iki kere sağıma gidecek. Kuzu ayrılacak, işte kuzuyla emişme süreci falan bayağı meşgul ediyor. Böyle ayrıldığında tabii ki sütten de biz sütü iyi paraya satıyoruz. Mama daha uygun. Yani %50 seviyesinde. Yani bir sütle diyelim 1 litre süt içse 10 liraya besleyeceğimize mamayla 5 liraya beslemiş oluyoruz.
Peki bu besleme aşamasında mama ile beslenen kuzularla sütle beslenen kuzular arasında ilerleyen yaşlarda bir verim, bir ikizlik oranı, bir et alım kısmı.
Şimdi biz onu 1,5 yıllık tecrübeyle gördük. İlk başta annesinin altında emzirerek bir başlangıç yaptık. Ondan sonra mamaya geçtik. Mamaya geçmek de öyle kolay bir şey değil. Alışkanlıkların bırakılıp yeni bir metoda geçmesi, ama Avrupa'da gördüğümüz hep böyle, özellikle İspanya'da kilo almalarıyla ilgili ithal bir mama kullanılıyor. Yerli bir üretim maalesef yok. Bu mama içerisinde anneden alacağı, yani sütten alacağı bütün Vitamin, minerallerin dışında belli probiyotikler, belli katkı maddeleri, vitaminler, mineraller de var. Yani 23-24 protein, 23-24 yağ içeren bir mama, kullandığımız mama. Yani onun için hiç mahsuru yok, sıkıntı yok tabii.
Bir sıkıntı yok. Peki.
Çünkü yetiştirdik. Yani biz burada yetiştirdiğimiz hayvanları kendimiz koçlamaya başladık. Mamayla beslediğimiz hayvanlar, yani bu 1,5 yıllık süreç içerisinde.
Peki hamile kalma oranı veya hayvanlar hemen hamile kalıyor mu? Ya da dönüyor, ne diyor? Dönüyorlar mı diyor veya
Döl verimiyle, döl almayla ilgili. Şimdi şöyle bir konu var burada da. Biz 3 mevsim koçlama yapıyoruz. Yani 3 ana grubumuz var. Koçlamanın birinci grubu doğal aşımla, doğal yani sezonunda, yani işte nedir o? Eylül, Ekim, Kasım aylarında, yani o dönemde yapılan koçlama. Orada şey yok. Orada da tabii ki %100 koçlanma imkanı olmayabilir. Onun ötesinde mevsim dışı bir koçlama dönemimiz var. İki dönem. Bu dönemde de koyun ırklarında bir şey var. Assaf ırkı mevsim dışı koçlamaya müsait bir hayvan. Yani mevsimindeki kadar koçlamada verim alamasanız da mevsim dışında da koçlamaya müsait bir hayvan. Bu dönemlerde de biz özellikle hormon takviyesiyle ilgili uygulamalar var. Nedir? Melatonin, regülin uygulamaları. Onun ötesinde sünger uygulamalarıyla koçlamayı sağlamaya çalışıyoruz ve %70-80 civarında başarı. Ondan sonra tabii ondan kalan gruplar bir dahaki sonraki dönemlerde şeye bırakılmış oluyor. Şimdi içeriden hayvanı buraya çıkarıyoruz. Yani bir ayını kesinlikle içeride tamamlar duruma göre. Bir aydan sonra hayvan buraya gelir. Burada da bir aylık bir süreç. Tabii ki bu süreç 45 günle iki ay, yani 60 gün arasında. Burada bir ay kadar kalır da hayvanın doğumundan itibaren 45. günde burada tartıma başlarız. Bizim kuralımız şu: bu 45 günlük süreçte doğum ağırlığıyla ilgili 15 kilonun üzerinde olan hayvanları sütten keseriz. Yani 45 günde başka bir bölmeye alırız.
Bir dakika, sütten kesersin ama burada mı kalırlar başka bir...
Biraz önce tartım yapıldı. Burada 15 kilonun altında 15'i görmeden almayız. Biraz önce işte şeyde gördünüz.
Bunlar şimdi 15'in altı mı oldu şimdi?
Bunlar 15'in altında. Oraya gidenler 16-17 kilolarda diğer padoğa alınıyor.
Üstü nerede? Demin 15 kilodan fazla olanların olduğu yer.
16, 17, 18 kilo gelen hayvanlar, daha önce de burada hayvanlar vardı.
Doğru mu?
Bugün de 20-30 tane katıldı. Buraya alındı. Burada sütle ilişikleri kesiliyor. Yani burada Mama işi bitiyor.
Ne kaba yemiyorlar.
Bir yonca, iki sınırsız miktarda kuzu. Orada kuzu başlangıç veriyorduk. Burada kuzu büyütmeye geçiyor hayvan. Tabii kuzu büyütmeye geçerken de karışım halinde. Yani direkt hemen birdenbire şeye geçilmez.
Yani. Evet, burada bir...
Buraya geçeriz. Şimdi buradaki süreç doğumunun 4.
Ha.
ayına kadar. 4. ayından sonra erkek dişiyi ayırırız. Yani 3,5-4 aydan sonra burası karışık, erkek dişi karışık.
Şu anda burası karışık değil mi?
Ondan sonra iki ayrı bölümümüz daha var. Erkek hayvanları ayrı bir bölüme alırız. Dişi hayvanları ayrı bir bölüme alırız. Onların beslemeleri farklı. Birisi damızlık içerisinden, erkeklerin içerisinden veteriner hekimimiz, arkadaşlarımız damızlık olabilecek kapasitedeki hayvanları ayırırlar. Bu %10, %20 civarında bütün doğan erkeklerden, şimdi diyelim 100 hayvanımız var. 50'si dişi, 50'si erkek. Erkek 50 hayvanın içerisinden 5-6 tane damızlık vasfı olan, koç vasfı taşıyan hayvan ayrılır. Onların beslemesi ayrı yapılır. Diğerleri yoğun bir şekilde beslenerek kesime gider. 4,5-5 aylıkken aşağı yukarı 50 kiloya yaklaşan bir hayvan, yani canlı ağırlığı bulur. Kuzumuz yani 5 ayı geçmez buradan kuzu kesime giden hayvanlar. Mesela geçen hafta bir yüzlük grup gönderdim.
Abi hem yürüyorum şeyi merak ediyorum. Damızlık erkekleri merak ediyorum.
Tamam. Şimdi bu bölüme geçtik. Bunlar işte 400'lük bir gruptan, 450'lik bir gruptan çıkan 235 tane dişi hayvanımız. Bu hayvanlar damızlık olarak Ankara'da bir firmaya verdim. Oraya gidecekler. 6. ayı tamamlayınca gönderiyoruz. Biraz önce içeride konuştuğumuz <laughs> o küçük 40 kilo dediğimiz hayvanların içerisinde 50 kilolar kasaba gitti. O hayvanların 100 hayvanın içerisinden 13-14 tane böyle Assaf ırkının özelliklerini taşıyan, damızlık vasfı olan, damızlık vasfı ne demek? Sadece dış görünüşüyle değil, üreme organlarıyla, işte koçluk vasfı kazanacak işte organlarıyla ilgili bir çalışma neticesinde seçilmiş 13-14 tane hayvan. Bu hayvanlar burada ayrı besleniyor. Burada aslında bu dişileri buraya bizim koymamamız lazım. Dişiler mecburiyetten kondu.
Evet.
Erkek dişi damızlık olan hayvanların ayrılması lazım.
Yani.
Bu dişiler işte bir hafta 10 gün sonra gidecek Mart'ın 15'inde. Ondan sonra oradaki erkekler buraya alınacak. O besiler de aslında gidecek de burada bizim özellikle şuradan bahsetmek istiyorum. İspanya'dan getirdiğimiz koçlarımızla, baba koçlarımızla içerisinde kendimizden yetişen koçlar da var bunların.
İspanya'dan kaç tane koç gelmişti?
30 adet koç getirmiştik 1000 hayvan için.
Şimdi burada fazla var.
Burada fazla tabii. Bizim kendimizin ilk doğumlar var ya, ilk İspanya'dan gelenlerden, doğanlardan olanlar var. Daha sonraki koçlarımız var.
Burada sen senin doğurduğunuz tanıyabilir misin burada?
Tanırım tabii.
Burada yani burada Türkiye doğumlu koç diyeyim ben size yani.
Tanırım. Bu tarafta yok. Şurada. Şunların. Türkiye doğumlu koçlarımız bunlar.
Hepsi mi acaba?
Evet, hepsi şey yok.
Ha tamam.
Yani bölüm bölüm. Orayla bir karışma şansı yok. Onlar bunlara rahat vermezler. Onlar bunlara tabii yani
Aa, biz daha
şimdi onlar 2,5 yaşında, 3 yaşında hayvanlar. Bunlar daha 1 yaşında hayvanlar. Orada rahat yem yeme şansı yok onların.
anladım. Peki şöyle baktığın zaman tabii bunlar geldiğinde daha ufaklardı. Kıyaslama yapınca Avrupalı <laughs> damızlık koçlarla Konyalılar arasında bir fark görülüyor mu?
Dün burada üniversiteden hocalarımız vardı. Beraber gezdik. Bu koçların onlardan daha iyi olabileceğini söylediler. Yani onlar bizim baktığımız gözle bakmıyorlar. Bir kere Asaf ırkının özelliğiyle ilgili bakıyorlar. Onun ötesinde koçluk vasfıyla ilgili bakıyorlar. Şimdi şurada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi bu hayvanın geninde ne vardı? İvesi ve ortfriz. Bu sarı başlı olanlar, özellikle ivesi hayvanının
Emre, sen bu sarı başları sana zahmet görelim mi?
sarı başlı olanlar kanı ivesiden gelen ağır gelenler, diğer beyaz olanlar da ortfriz kanının ağır bastığı hayvanlar. O şekilde anlaşılması lazım. Bu tarafta da biz daha çok sarı şey değil de beyazları bırakmaya çalıştık. Yani ortfriz hem ikizlik oranı hem süt verimiyle ilgili biraz daha önemli hayvan.
Peki bunların pazarı var mı? Ya özellikle damızlık pazarı nedir?
Şimdi dişi hayvanlarla ilgili pazar sorunumuz hiç yok.
Tamam.
Ama erkeklerle ilgili Avrupa'da da böyle %10, %12 civarında, 15'e bile gelmiyor. Biz de o şekilde ayırıyoruz. %15'leri geçmez damızlık vasfı erkeklerin içerisinden satıyoruz ama yani dişiden çok çok daha değerli.
Hı hı.
Yani dişi 1 liraya aldıysan erkek 3 lira, öyle söyleyeyim.
Damızlık koçları Asaf dışında başka hangi sürüye katabiliriz?
Yani bütün hayvanlara tabii ki bunu yetkililer veya bu işle ilgilenen veteriner hekim hocalar daha iyi bilir de bir kere sütçül hayvanların hepsine katılabilir. Yani bizim nedir? Burada süt hayvanımız Akkaraman. Özellikle ivesi zaten ivesiyle eşleştirilmiş ve süt verimi artırılmış ortfriz. Yani sütle ilgili bütün hayvanlara, hatta etle ilgili kullananlar da var. Yani şimdi bizim Anadolu Merinosu'na bizden alıp götüren işletmeler var. Yani köylü arkadaşlar var, ikişer, üçer götürüp sütleri artıralım, hayvan daha iyi beslesin yavruyu diye öyle düşünenler var.
Tabii burası Keyfiyetli bir işletme. Buranın ticari olarak bakıldığında en az kaç hayvan alınmalı ve kaç yılda amorti etmesi beklenmeli bir işletmeyi? Ve hangi ırk?
Şimdi böyle bir işletmede tabii ki süt ırkı bir hayvan olacak. Süt ırkı tercihi değerli seyircilerimizin, ama biz Asaf'ı tercih ettik. Bu 2-3 yıllık bir araştırma sonunda çıkan bir tespit. Yani bana göre, benim tespitlerime göre en iyi süt ırkı hayvan Asaf ırkı. Dünyada gelişmiş, geliştirilmiş. Yani böyle çok büyük miktarda yapanlarla ilgili. Şimdi Doğu Friz diye bir Alman, işte bu ırkında erkek materyalinin olduğu ırk. Ama böyle butik işletmelerde 50-100 daha fazla yapan hiç ben duymadım, görmedim. Bu şekilde ırk tespiti. Başka ne sormuştun?
Ne kadar zaman amorti eder?
Amorti etmeyle ilgili şimdi bu büyük bir yatırım. Yani bu yatırımın amortis etmesiyle ilgili yaptığım araştırmalar 6-7 yıl. Yani bize verilen işte o ön araştırmalarda Ar-Ge'de, ama benim beklentim yani 8 yılda amorti etse bile büyük bir yatırım.
Gerçi siz zaten amorti beklemiyorsunuz galiba. Siz şu anda meşgul olmak için yani <laughs> oynamak için bu iş yapmışsınız ama büyük bir oyuncak oldu.
Tabii yani öyle de değil ya. Şimdi bizim yani geldiğimiz noktada yaşımız itibariyle böyle bir işletmeye falan ihtiyacımız olduğundan değil. Birincisi üretmek lazım. Ülkemizde yani üretmek çok çok önemli. Üretmenin ötesinde çevremize örnek olmamız lazım. Bizim gibi insanların bunu yapma mecburiyeti var. Yani toplumdan aldığımız bilgi, birikim, yani insanların en verimli çağı aslında 60 ile 70 arası. Ondan sonra 50 ile 60 arası. Hep bu konuşuluyor. Belki biz züğürt tesellisi, bizim yaşımızdaki arkadaşların böyle hani fantazisi falan, ama gerçekten öyle. Şimdi insanın birikiminin, tecrübesinin kendisiyle mezara gitmemesi lazım. Ben burada onu da görüyorum. Yani şimdi bölgemizi boş verin. Türkiye'nin her tarafından haftada buraya birkaç kişi ziyarete geliyor. Onun ötesinde yurt dışından da, yani yurt dışı derken özellikle Türkiye Cumhuriyetlerden arkadaşlar gelip burada bir şeyler görmeye çalışıyor. Bu benim için önemli. Yani bizim bu şekilde örnek olmamız lazım. Yani bir üretim, iki etrafa örnek.
Evet. Abi çok teşekkür ediyorum. Ben 60-70 arasındaki cümleye katılıyorum. Hatta bu yeri gelmişken söyleyeyim. Şu anda bu pandemi yüzünden 65 ve yukarısının eve hapsedilmesinin de bence özel bir anlamı olduğunu düşünüyorum siyasi anlamda. Bana göre en değerli, en somut, en billurlaşmış, en basit, en kolay alınabilen tecrübeler o yaştaki insanlarda var. Gençlerin tecrübesi zaten yok. Onlar emek gücüyle yoğun çalışmakta oluyor. Ama şu anda ben belki de en az çalışmakta, en maksimum verimi alma çağı da, beyin gücü de o yaşta var. O yüzden sizi bir kez daha kutluyorum.
Çok teşekkür
Sevgili seyirciler, Sayın Mehmet Kılıç, hayatı uzun, onu daha sonra siz konuşursunuz ama benim derdim onun hayatı değildi. Benim derdim şu, dedi ya, üretmek esastır diye. Çok net söylüyorum. Ben de tarım kanallarını kurduğumuz ilk andan itibaren tek derdim, ister toprakta, ister madende, ister havada ama nerede olursa olsun bu ülke insanı üretmek mecburiyetinde, sadece Türkiye için değil, dünya için de üretmek mecburiyetinde. İyi ki Mehmet Kılıçlar var, hem üretiyorlar hem örnek oluyorlar. Biz o örneklere biraz aynı olmaya çalıştık. Daha fazla ayna istiyorsanız, aynalık istiyorsanız, zamanı varsa, müsaitse Konya Karatay'a, ki çok yakın bir yer Konya merkeze, hemen organizeye yakın bir mesafede. İzin verir mi vermez mi, zamanı var mı yok mu onu bilmiyorum ama mesele o değil. Mesele her birimiz bu ülkede Mehmet Kılıç olmaya aday olmalıyız. Hoşçakalın.